Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kapı arkasında kullanabileceğiniz bir organizer yapıyoruz. Evim küçük olduğu için ben böyle bir organizer arayışındaydım. Yaparken de sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Evet, organizerimizin yapılışına başlıyoruz. Bunun için kumaşımızı ve ölçülerimizi ayarlayarak e, başlıyoruz. Sonrasında kesim ve dikim işlemine geçeceğiz. Ölçü olarak yirmi beş çarpı yüz santim e, ebatlarında bir ölçü seçtim. Ama birer santim fazla olacak şekilde e, bir ölçme yaptım. Size göstereyim. Şimdi şu başlangıç noktası ve şöyle yirmi altı santime denk gelecek şekilde işaretler koydum. Şuradaki gibi. Bunları şimdi birleştireceğim. Cetvelim olmadığı için böyle bir aparat kullanıyorum. Genel bir ölçü kontrolü yapıyorum baştan aşağıya. Evet. Tamamdır. Şimdi bunu keselim. Bundan iki tane yapacağım. Çünkü benim kumaşımın bir metre boyu var. Çiftten olduğu için de eni geniş. Bunun için aynısından bir tane daha keseceğim. Onu da cep için kullanacağım. Evet. Şurada bir kumaş katlama izi var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Ben buradan alıp bunu da e, askı için kullanmayı düşünüyorum. Şimdi nasıl işlem yapacağımızı anlatacağım size. Öncelikle bir tanesi cep için kullanılacak. Cep için kullanılacak olduğumuzu bir kumaşların yönüne göre ayarlayalım. Aslına bakarsanız birbirine çok şey olmayacağı için, önemli olmayacağı için şu karışık olanı cep için kullanalım. Bunları da birbirine ekleyeceğiz. Şu, şu şekilde uzunca bir kumaş elde etmiş olacağız.
Bunları ekledikten sonra bu cep için ayırdığımız kısmı ikiye veya üçe bölerek cepler elde edeceğiz. Eğer ikiye bölersek çok derin bir cep olacak. O yüzden üçe bölmek daha mantıklı. Derin cebe ihtiyacımız olursa kumaşımız yeterli kesebiliriz. Evet, üçe bölmek mantıklı. Şimdi bunları birbirine ekleyeceğiz. Tersi gelecek şekilde. Şöyle yaparsak olur. Buradan bir dikiş atacağım. Şu şekilde bir dikiş atacağım. Evet, dikiş işlemine başlıyorum. Dediğim gibi yüz yüze veriyoruz e, kumaşımızın yüzlerini. Tersten birer bir santim içeriden dikiyoruz. Sonrasında ben bir işlem yapacağım ütüyle. Onu da size göstereceğim. Şimdi hazırladık. Burada bunu birleştirdiğimiz yerden açıyoruz. Ben ütü basacağım buraya daha düzgün olması için. Sonra dikişle dikiş makinesiyle buradan geçeceğiz. Ki e, potluk olmasın, tam otursun ve kumaş bir bütün bütünmüş gibi dursun diye. Amacımız bu. Bunu düzelttikten sonra ceplere yaptığımız uygulamaları göstereceğim size. Evet, ben makineyle buradan geçtim. Şu şekilde bir e, işlemimiz oldu. Şöyle göstereyim. Temiz ve bütün görme, görünmesi için bu iki kumaşı birleştirmiş oldum. Şimdi bunu kenara alıyorum. Cepler için yapacağım uygulamayı göstereceğim size. Öncelikle bunları zaten ölçmeden yapmıştık. üç tane mi burada? üç tane olması lazım. Evet, hepsi buradaymış. Tamam. Şimdi burada e, ağız kısmını bu şekilde iplik iplik olmaması için önce sür, sürfile çekeceğiz. Sürfile makinem yok benim ama burada zikzak dikiş var. O, onunla geçiyorum. Şöyle e, makine ayarını değiştiriyoruz. Makine ayarından zikzak dikişle bunun e, ağız kısımlarını ben kapatmış olacağım. Sonrasında da ince bir dikişle onu sabitlemiş olacağız. Evet. Böyle e, zikzak dikiş yaparak şöyle göstereyim size. Bunun ip kaçırmasını engellemiş oluyoruz. Ben hepsini yapıyorum. Sonrasında bunlara e, çok azıcık bir ütü basıp düzgün bir şekilde durmasını sağlayarak e, şunu iteyim bir saniye. Ütü bastıktan sonra çok minik bir e, payla kıvırıp dikiş basacağız. Ben e, hepsini zikzak yaptıktan sonra size nasıl yaptığımı göstereceğim.
Evet, ben ütümü yaptım bu şekilde. Bana dikerken kolaylık olsun diye. Çünkü öbür türlü yamuk oluyor ve kayıyor. Şimdi bunları da bu şekilde dikiyorum. Olabildiğince sınırdan. Çünkü çok minik bıraktım. Böyle temiz bir görüntü olmuş oluş, oluştu. A-, maksat dikişleri atmasın veya ip ip böyle dağılmasın diye. Bunu toparlamış olduk. Bir de bunu alalım. Öncelikle yaptığımız uzun olan cebi şöyle, burası ters oldu, şöyle koyalım. Ceplerimizi buraya nasıl yapmak istiyorsak ayarlıyoruz. Üzerine sabitleyeceğim ben şimdi toplu iğneyle bunları. Burada ölçü değil, göz kararı yapıyorum tamamen. Çünkü e, yani bunda bir ölçü var mı yok mu bilmiyorum. Tabii ki bir sanayi ürünü de olmadığı için çok üzerinde durmadım açıkçası. Şimdi böyle bu şekilde tamamladık. Önce bir tane cebimizi bir ayarlayalım. Ee, bunu buraya sabitlemek istediğimiz için bittiğinde böyle durmasını istiyorum ya. O yüzden öncelikle şu şekilde bir ters dikeceğim bunları. Şöyle. Sonra aynı e, kumaşı birleştirdiğimizde olduğu gibi şu şekilde ütüledikten sonra diktiğim yerden kıvırıp şöyle bir cep elde edeceğim. Yani şöyle burada. Ben şimdi ilk etapta bir tanesini yapacağım. Sonra size göstereceğim. Evet, anlatmak istediğim buydu. Şimdi burada bunu yaptığımızda burayı sabitlemiş olacağız. Bu şekilde buradan ben bir tane daha dikiş basacağım. Burayı e, net bir şekilde cep haline getirmiş olacağız. En son tüm kenarları birleştirerek bunu size göstereceğim zaten. Şu kısımları komple kapatacağız beraber. E, şöyle bir cep oluşmuş olacak. Ben buraya e, ütü basıp geliyorum. Aslında ütü basmama gerek yok. Gayet düz oldu. Basalım. Dikişi basalım. Diğerlerini ütüleriz. Komple bitince.
Evet, ilk cebimizi tamamlamış olduk. Fazlalık iplerimizi en son keseriz. Hatta şimdi keselim, anlatması daha kolay olsun. Tamamdır. Burası bu şekilde oldu. Dediğim gibi tersten dikiyoruz, sonra düzden bir daha dikiyoruz. Ben tüm cepleri diktikten sonra nasıl arka kısmını ve saplarını eklediğimizi anlatmaya devam edeceğim. Tüm cepleri diktim, ütüledim temiz bir görüntü olması için. Sapları da ayarladım. Sapları nasıl ayarladığımı anlatayım. Kalın bir kumaş kesmiştik en başta, artan kumaş. Bunu önce içe bir defa, sonra o katladığım kumaşlar kısımları da yüz yüze gelecek şekilde bu şekilde bir kordon elde ettim. Buna biye de deniyor. Böyle iki tane aparat. Bunları en son arkasıyla birlikte ekleyeceğiz. Arkası için ne yapacağız? Artan kumaştan tamamı boyunda bir kumaş elde edeceğiz. Ondan sonra arka eklemeyi göstereceğim ben size. Önce sapları bir dikeyim. Arkasında keserken anlatırım zaten. Bunu kapatıyorum. Bu şekilde iki tane kordonum oldu. Şimdi arka kısmı nasıl hallettiğimizi göstereceğim. Evet, artan kumaşımızı böyle seriyoruz. Aynı önleri kestiğimiz gibi yaptığımız ürün boyutunda bir kumaş elde edeceğiz. Bunun için ben yaptığım, yani diktiğim o cepli olan kısmı yine üzerine yatırıyorum ki birbirine eş olsun. Bu şekilde eş ve kesiyorum. Ön tarafta yaptığımız gibi bunu da birleştireceğim. Tersi düz olacak şekilde. Ondan sonra devamında nasıl ilerlediğimizi göstereceğim size. Evet, uzun ince bir kumaş elde ettik. Aynı ilk başta yaptığımız gibi. Burada cep olarak diktiğimiz kumaşı da yanına getireceğim ve yapacağımız işlemi size anlatacağım. Bu cep olan iş kumaşımız, cep diktiğimiz, şurada cepler görünüyordur. Bunu ikinci diktiğimiz düz kumaşı bu şekilde gelecek şekilde bunun üzerine ekliyoruz.
Burayı açık bırakacağız. Bunu en son tamamlayacağız. Şimdi böyle kalsın. Ee, nasıl diktiğimizi anlatacağım. Dediğim gibi ceplerin kaymamasına özen gösterin. Eğer kayan bir yer varsa da dikerken mutlaka düzeltin. Ben ilk önce buradan dikerek başlayacağım. E, çünkü bunu sabitlemem gerekiyor. En alt kısmı dikiyorum. Diktikten sonra kenarlarını birer santim içeride olacak şekilde ve ceplerin kesinlikle dikiş içinde kaldığından emin olacak şekilde dikmeye başlıyorum. Kaymadığından ve ceplerin dikildiğinden mutlaka mutlaka emin olun. Aksi takdirde e, cepleri dikmezsiniz veya ters dikersiniz. E, yamuk olur. Onun için bu kısım önemli. Başlıyoruz. Dikmiş bulunduk. Bir kontrol edelim. Eksiğimiz gediğimiz varsa ona göre şu anda düzeltebiliriz ama sonra çok zorlanırız. Burada herhangi bir problem yok. Burada da herhangi bir problem görünmüyor. Tamam. Şimdi şu boş bıraktığımız kısımdan burayı dikmedik. Bunu ters çevireceğiz. Evet, tüm ütü işlemlerimizi hallettik. Ben bu uç kısmını da bu şekilde ütüyle kıvırdım. Şimdi buradan dikiş çekeceğiz ama öncesinde kullanacağımız sapları da eklemek istiyorum. Bunları bu şekilde buraya içinde kalacak şekilde tutturmamız gerekiyor. Ben böyle ayarlıyorum. Bilerek uzun bırakıyorum ki farklı bir askı da olduğunda kullanabilelim, payımız olsun diye. Ee, şimdi bu şekilde bunları dikeceğiz. İkisi de aynı olacak şekilde dikkatli bir şekilde bunu buraya sabitleyelim. Eşit olmasına özen gösterelim. Bunları buraya sabitleyip böyle dikeceğiz. Buralarda bir ileri geri yaparız. Daha iyi sağlam olması açısından. Şimdi ben dikiş kısmına geçiyorum. Bunu çıkartayım şimdi, daha kolay olsun.
Saplarını dikerek organizerimizi tamamlamış olduk. Evet, kontrollerimizi yaptık. Ürünümüz kullanıma hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı fikirleriniz varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.